Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kahvemi yaptım, kahvemi içtim. Kahve çok güzeldi. Arjin hala uyuyor. Arda da uyandı. O acıkmış. Ona sandviç yaptım. Sucuklu tost yaptım. Yanına da portakal suyu koydum. Şimdi o yiyecek. Ben uyanınca bir şey yemiyorum. Biz de daha sonra Arjin'le birlikte yeriz bir şeyler. Şimdi ben evden çıktım. Winners'a geldim. Burada birkaç bir şeye bakacağım. Eğer ki müzik yoksa içeride sizin için birkaç görüntü almaya çalışacağım. Müzik varsa da artık alırım ama konuşmalı bir çekim olmaz. Muhtemelen arkaya başka bir müzik koyarım. Umarım müzik yoktur. Çünkü bazı arkadaşlar Winners'ta çekim yapmamı çok istiyorlar. Winners bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Böyle her şey var yani, ev eşyasından giyim, çanta, kozmetik, çocuk eşyaları, ayakkabı, her şey var. Dekorasyon. Burada çok uygun fiyatlı oluyor. Daha önce de aslında galiba birkaç videoda vardı. Örneğin markalı çantaları çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Her tür markayı bulabilirsiniz. Yani her şeyde her tür markayı bulabiliyorsunuz. Kozmetikten, ayakkabıdan, giyimden her şeyi bulabiliyorsunuz. Her markayı. Fiyatları çok uygun oluyor burada. Bayağı bir indirimli oluyor. Güzel, çok güzel bir mağaza. Özellikle ben dekorasyonlarını çok beğeniyorum. Şimdi girelim bakalım. Umarım müzik yoktur içeride ve ben size fiyatlar hakkında da bilgiler verebilirim.
Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Yeah. Girl, you always tend to drive me crazy, looking at me with those eyes. Yeah. Put some music on, turn the lights down low, throw the Pillows off the bed. Blow the candles out, move your body slow. If you got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Try to help you let it go. Try to help you let it. Baby, I still wear the shirt you gave me, 'cause it reminds me of the times when I was down and you were there to save me, telling me that I'll be fine. Put some music on, turn the lights down low, throw the pillows off the bed. Blow the candles out, move your body slow. If you got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Try to help you let it go.
Winners'tan çıktım şimdi. Dediğim gibi müzik çalıyordu. O yüzden artık görüntülerini koyacağım. Arkaya müzik eklerim. Şimdi çok kalabalıktı yalnız. Aslında bir şey beğendim, alacaktım. Tam sıraya geldim, bir baktım. Bayağı çok uzun bir kuyruk vardı. Beklemek istemedim açıkçası. Elimdekini de bıraktım, çıktım. Daha sonra Canadian Tire'a geldim. Burada ev için bir şey gerekiyordu. Onu aldım. Birkaç tane de çok güzel ağaç için süs aldım. Söylediğim gibi her yıl böyle belli başlı güzel birkaç tane süs ekstra alıyorum indirime girdiğinde. Çünkü süsler çok pahalı gerçekten. Küçük bir süs 7 dolar, 5 dolar, o şekilde 6 dolar. O da çok pahalı yani küçücük bir şey için. Şimdi bir indirim vardı. 3 galiba 3 tane aldım. Bu arada eve gittikten sonra bugün Arjin'le bir planımız var. Burada Noel pazarları kuruluyor Noel zamanında. İşte bir takım şeyler satılıyor. Ben hiç gitmedim aslında. İlk defa gideceğim sizinle birlikte. Eve gittikten sonra biraz takılırız falan. Ondan sonra hazırlanacağız ve Arjin'le Noel pazarına gideceğiz. Süsleri şimdi size göstereceğim. Öncelikle şunu gösteriyorum. Şöyle bir ev ağaçtan.
Çok şirin değil mi? İkinci evimde, o da bir ev. O da metal böyle. O da böyle, bu şekilde. Bunun içinde ışık var. Pilli. Şu an pili yok, denedim ama çalışmıyor. Bu da pilli böyle. Bu da böyle. Ve bir tane de çok güzel bir ayı aldım. Bakar mısınız? Ski yapıyor. Çok şirin. Şöyle. Bu senenin de simge süsleri bunlar olacak. Şimdi şunların etiketlerini çıkarayım. Asalım hep beraber. Gelirken postaya uğradım. Ve beklediğim şey geldi. Paket geldi. Onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben onu Arjin'e özel bir hediye yaptırdım. O yüzden Arjin'in görmesini istemediğim için şimdi videoda göstermeyeceğim. Ama daha sonra tabii ki de hediyeler açıldıktan sonra göreceksiniz. Çok anlamlı bir hediye. Yani ben çok severek yaptırdım. Kendim seçtim. Her şeyini kendim hazırlattım. Umarım Arjin de bunu çok beğenecek. O yüzden onu şimdilik göstermiyorum size. Sürpriz olsun. Evet, şimdi astım. Şöyle görünüyor. Bunu buraya koydum. Bu da bizim evimizi simgeliyor. Diğerini nereye koyduk? O da burada. Biz çıktık. Bugün şoförüm de var. Arjin beni götürüyor. Şeye gidiyoruz bugün. Ben de ilk defa gideceğim aslında. Noel pazarı kuruluyor. Birçok yerde, Montreal'in birçok yerinde kuruluyor. Biz Marché Atwater'a gideceğiz. Noel pazarıymış. Bakalım nasıl bir şey, ben de bilmiyorum. Gidip göreceğiz. Henüz hava kararmadı. Saat kaç? 3.30. Çünkü bugün günlerden pazar ve 5'te kapanıyor. O yüzden biz de bu saatte çıktık. Bir saat takılıp geliriz diye düşündük. Hava da kararır bu arada. Çünkü karardığında daha güzel görünüyor ışıklar falan. Arjin buradan çıkıyoruz. Öyle şimdi gidelim bakalım Atwater'a neler varmış neler yokmuş hep birlikte görelim.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm. It should have been you. Another time, another place, I just know.
Hava çok soğuk. Ay, rüzgar var.
Oh my god.
<laughs> Ay benim şapkama bakar mısın?
Anne tamam.
Arjin, ne yani tuhaf olan şey ne Arjin? Eldivenlerimi unuttum işte. Of. Arjin ücretsiz mi park? Biz bir şey yapmadık.
Zona girelim mi? İç içeride bir yer.
Arjin bu ne? Bunun sırasını mı bekleyeceğiz? Burada da canlı ağaçlar var. Bunları satın alabiliyorsunuz Noel ağacı yapmak için. Oo. Şurası Village de Noël. Yalnız burada çok sıra var. Galiba atıştırmalık bir şeyler satıyorlar. Bu sırayı beklemeyeceğiz. Zaten biz bir şey yemeyeceğiz şimdi. Oo, bayağı da soğuk yani.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
Arjin, şapkamı nasıl buldunuz?
Let me give you a Christmas
Ben istemiyorum.
Ama Noel pazarına gelirken tabii ki de bu şapka takılır yani.
moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with
Burada Arjin, burada ne yapıyorlar o ağaçları?
I don't need any
Satıyorlar.
Tamam da orada bir şey kesiyorlar ama.
presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, Ooh.
Ne yapıyorlar ki burada? Ambalaj yapıyorlar, ağaçları bağlıyorlar.
Bonjour. Donc on est en ce moment au marché de Noël. Et puis il y a des files partout. Alors ça va être impossible de rentrer nulle part. Donc je crois qu'on retourne vers la voiture en fait. <laughs> Non, en fait je sais pas. Mais on va voir. Et c'est ça là.
Ellerimiz dondu, yani buz kesti. Eldivenlerimizi de evde unutmuşuz.
Sanırım kahve içmeye gideceğiz şimdi.
Şimdi bir yerden kahve alacağız. Sıcak sıcak içimizi ısıtmamız lazım.
Or hot chocolate.
Size gördüğünüz gibi çok kalabalık. Aslında şey olarak hata yaptık. Pazar günü gelmekle çok hata yaptık.
Anneme söyledim. Cumartesi gidelim dedim. Kendisi beni dinlemiyor.
Evet.
Cuma actually.
Saat 4-5'te kapanıyor.
Vendredi.
O kadar çok kalabalık ki. O küçük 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 kulübelerin olduğu yere giremedik. <laughs> Sıra var. Oraya giremedik. Uzaktan oranın görüntüsünü aldım. Öyle şirin bir yer ama bence daha güzel olabilirdi. Hava da biraz sıcak olsa daha iyi olurdu yani.
I think I'm gonna do research on
Başka da var Arjun, biliyor musun?
others, yeah, so we could find a better one.
Aslında gidebiliriz şimdi.
Ay çok soğuk ama ben bakacağım downtown'da daha güzel, like for better ones for sure.
Bir bakalım. Şimdi biraz telefonda bakacağız. Burada yakın galiba birkaç tane daha var. Belki oraya gideriz ya da eve döneriz. Bakalım.
Ou bien pour patiner, mais pas aujourd'hui, mais un jour.
Okey. Evet. Bir günde paten yapmaya geleceğiz.
Paten değil sanırım.
Ne? Elini çeker misin Arjun?
<laughs> Paten, it's Türkçesi ne?
Paten.
Hayır, buz pateni.
Buz pateni. Evet.
Alright, bye guys. Love y'all.
Okey. Bye şimdilik.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents.
Şimdi Krispy Kreme almaya geldik. Çünkü buraya yakın bir yerde vardı. Sıra var. Arjun indi bekliyor. Ben de onu arabada bekliyorum. Şimdi artık dönüşte de ben onun şoförlüğünü yapıyorum. Bayağı da sıra var. Hava da biraz soğuk. Bilmiyorum. Arjun gitti sıraya ama hiç belli olmaz. Arjun işi belki biraz durup dayanamazsa geri gelir. Henüz girmedi şu an kapıda. En azından 6-7 kişi var önünde. Öyle bekliyoruz bakalım. Belki Arjun Hanım alırsa biz de yeriz. Arjun <laughs> en sonunda içeriye girebildi. En azından içerisi sıcak. Orada bekliyor. Görünüyor mu? Hiç bakmıyor o tarafa. Anne sen git bekle dedi. Ben hayır dedim. <laughs> En sonunda ben kazandım. Arjun geliyor, gördüm.
Oh my god. Arjin ne kadar uzun sürdü.
Üf, anne acıktım yani o kadar sürdüğü için. Şu an McDonald's istiyorum bunu yemeden. <laughs> Literally.
<laughs> Oh my god. Arjin göstersene.
No, sonra göstereyim.
İki kutu mu aldın? Şöyle hafif aç.
Nesrin arıyor.
Kim? Aç. Bravo sana. Ben bu kadar bekleyemezdim.
Anne evde gösterebilir miyim?
Saat 5:50 oldu. Biz eve geldik. Şimdi şunu göstereceğim. Ay yırtıldı. Resmen yırttım yani. Aa, bu sade olan.
Evet, o komple sade. Burada bundaki nerede göster?
Okey, bunlar normal olanlar. Bu da karışık olanlar. Arabada biz iki tane yedik. İki mi üç? Arjin iki tane yedi, ben bir tane yedim. Şöyle bunlar da donutlar. İki kutu aldık. Şimdi artık önce yemek yiyeceğiz. Sonra da bunları yiyeceğiz. Akşam yemeği olarak sushi sipariş ettik. Sushilerimiz geldi. Arda ile ben yiyeceğiz. Arjin yemeyecekmiş. İkimiz söyledik. Şimdi oğlumla birlikte bu sushileri yiyeceğiz. Evet, sushilerimizi de yedik. Bugünü de artık bitirelim istiyorum. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Yani Noel pazarında pek bir şey yoktu aslında. O küçük dükkanların olduğu yer aslında güzel bir yerdi ama biz oraya gidemedik tabii. Çünkü çok sıra vardı yani açıkçası. Soğuk bir de yani soğuk olmasa hadi insan belki yine de biraz bekler ama çok soğuktu. İşte orada sıcak çikolata falan yapılıyordu. Aslında onu içmek istiyorduk ama olmadı. Ağaçlar falan satılıyordu işte bir takım, zaten gördünüz siz de. Aslında keyifli bir ortam ama kalabalık olduğu için biz pek tat alamadık yani. Öyle bakındık ve çıktık yani. Böyle geçti. Belki başka yerler keşfedersek oralara da gidebilirim yani. Öyle. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.